Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme sebbit kulubana ala ya dinikel İslam. Allahümme sebbit kulubana ala ya ibadikel İslam. Allahümme sebbit kulubana ala ya taatikel İslam. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Muhterem mümin kardeşlerim, bugünkü vaazımızın konusu Kur'an ve gençlik. Allahu Teala yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de bir takım gençlerden peygamber olsun veya olmasın örnekler vermek suretiyle gençliğin nasıl olması gerektiğini bizlere bildirmektedir. Sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de İslam davasına başladığı andan itibaren yanında hep gençleri bulundurmuş, gençlerle beraber İslam'ın yayılmasını amaçlamış. Bu uğurda onların yapmış olduğu fedakarlıklar da İslam tarihinde çok önemli bir yer almaktadır. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de genç olarak ilk defa Hazreti Adem Aleyhissalatu vesselam'ın iki oğlunu bizlere örnek göstermektedir. Hazreti Adem'in iki oğlu var idi. Bunlardan bir tanesi Habil, diğeri Kabil. Habil merhametli, inançlı, itikatlı, cömert, Allah'tan korkan, Allah'ın emirlerini yerine getiren bir mizaca sahip iken, Kabil katı kalpli, merhametsiz ve Allah'tan korkmayan bir yapıyı içinde barındırıyor idi. Bu iki kardeş bir konuda anlaşamadılar ve kendi aralarında bir karar aldılar. Ve dediler ki, hangimizin kurbanını Allah Azze ve Celle kabul ederse, tartışmış olduğumuz konuda başarı veyahut da amaca ulaşma konusunda hedeflemiş olduğumuz mükafat onun olsun. İki kardeş kurban takdim ettiler. Habil hayvancılıkla uğraşırken Kabil de ziraatçılıkla beraber iştigal eder. Habil hayvanlar içerisinden en semizini, en olgununu, en güzelini Rabbine takdim etti. İsteyerek verdi, gönülden verdi, gülerek verdi ama güle verdi.
Kabil ise ziraat ekinleri içerisinden alelade olanını Cenab-ı Allah'a takdim etmişti. Allah Azze ve Celle Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim'inde Habil'in gönülden verilen Kur'an'ının kabul olunduğunu müjdelerken Kabil'in kurbanını kabul etmemişti. Çok değerli kardeşlerim, tabii ki Habil ile Kabil aynı zamanda insanlığın ilk gençliğini ifade etmekteydi. Dolayısıyla daha sonra Kabil Habil'e karşı geldi, onu öldürdü. Yeryüzünde akıtılan ilk kanın da gençler arasında olduğunu bilmekteyiz bu vesileyle. Dolayısıyla akıtılan bu ilk kanın akıtılma sebeplerine baktığımızda İslam uleması bunun altında yatan sebeplerin üç tane olduğunu bizlere bildiriyor. Bir tanesi makam ve mevki, ikincisi hırs, haset ve kin, üçüncüsü dünyaya olan meyil. Demek ki gençlerimizi bu gençlik döneminde enerjisinin, gücünün zirve noktasında en çok meşgul eden ve onları tehlikeye atacak en önemli hasletlerin bunlar olduğu Rabbimiz tarafından da bizlere bildirmektedir. O halde bizler geleceğimizi gençlerimize emanet edeceğiz. Manevi mirasımızı, maddi değerlerimizi onlara vereceğiz. Onlar aldıkları mirasları, aldıkları bayrakları daha büyük hedeflere taşıyacaklar. İşte onların bu hassas dönemlerinde onlara öyle bir eğitim vermeliyiz ki, öyle güzel din eğitimi vermeliyiz ki, onların gönüllerini Kur'an ile irfan, hikmet, erdemli bilgilerle beraber donatmalıyız ve onları bekleyen bu tehlikelerden de onları uzak kılmalıyız. Çok değerli kardeşlerim, yine Kur'an-ı Kerim'inde Allahu Teala gençler içerisinden bizlere Hazreti Yusuf Aleyhissalatu vesselam'ı iffeti ile beraber Rabbinden yardım dilemesiyle örnek olarak bütün gençlere göstermektedir. Malum bu dünya imtihan dünyasıdır. İmtihana herkes tabi olacaktır. Cenab-ı Allah bütün kullarını imtihana tabi kılarken onlar arasında bir yaş ayrımına gitmemiş, beşikten mezara kadar yaşayan her canlının imtihana tabi olacak olduğunu, müptela olduğunu bizlere bildiriyor.
İşte bu dönemde imtihana tabi olanlardan en fazlaları da gençlerimizdir. Çünkü biz onlara delikanlı diyoruz. Yani ne demek? Kanı deli demek. Deli bir insan nasıl ki yaptığından sorumlu olmazsa, düşündüklerinden sorumlu olmazsa, ettiklerinden sorumlu tutulmazsa, e delikanlılar da bu gençlik dönemlerinde duygularıyla hareket ettiklerini beraat istiyorum. Yani ben suçsuz olduğumun ispatını insanların bilmesini arzu ediyorum diyordu. Çok değerli kardeşlerim, bu da göstermektedir ki dünya hayatında her zaman maddi konular çok değerli değildir. Bir insanın iffeti, namusu, hayası, edebi en büyük erdemlerdir, en büyük de değerlerdir. Gençlerimiz de hayatları boyunca bir takım imtihanlara tabi tutulacak, bir takım sıkıntılara duçar olacak ama bizim dinimiz ümit dinidir. Bizim dinimiz yaşam dinidir. Bizim dinimiz Kur'an dinidir. Bizim dinimiz iman dinidir. İmanın olduğu yerde imkan vardır. İmanın olduğu yerde Rabbimize sığınmak vardır. İmanın olduğu yerde Allah'tan yardım istemek vardır. Bütün insanlar bizimle beraber olmasa dahi Allah bize yeter, Rabbim bize yeter inancıyla beraber en zor anlarımızda Allahu Teala'nın yardımını bundan önceki hayatımızda olduğu gibi şimdi de bundan sonraki hayatımızda da hep beraber hissedeceğiz. Çok değerli kardeşlerim, yine Kur'an-ı Kerim'de gençlere şöyle bir baktığımızda Rabbimiz Teala Hazreti İbrahim Aleyhissalatu Vesselam'ın gençliğini bizlere örnek olarak veriyor. Hazreti İbrahim öyle bir ailede dünyaya geldi ki babası putperestti, ateisti, put yapıyor, onlara tapıyor, geçimini onlarla beraber idame ettiriyordu. Böyle olumsuz bir şartlarda tevhid inancının bulunmadığı, insanların putlara köle olduğu bir ortamda dünyaya gelen Hazreti İbrahim Aleyhissalatu Vesselam belli bir yaşa geldiğinde çocukluğu da dahil gençlik yıllarında kendi iradesi ve kendi aklıyla beraber Cenab-ı Allah'ı aradı. Gökyüzünde aradı ve orada bir takım işaretlerle, aylarla, yıldızlarla, güneşlerle kendi kendine konuşarak Cenab-ı Allah'a ulaşmak istedi. En sonunda da şöyle bir kanaate varmıştı. Benim Rabbim öyle bir Rab ki varlığı kendisindendir.
Ve her şeye gücü yeter. Her şey onun emrindedir. İşte bir olan o varlık, o Allah benim Rabbimdir diyerek tevhid inancına kendi iradesiyle beraber ulaşıyor. Onun tevhid inancına ulaşma metodunu ve yollarını, araştırmacılığını, mücadelesini Rabbimiz Teala bizlere, bizim gençlerimize, kıyamete kadar da genç olacak olan bütün herkese yaşı ne olsa olsun tavsiye etmektedir. Hazreti İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'ı genç olarak ele aldığımızda bir araştırmacı, iki hemen teslim olmuyor, üç mücadeleyi elinden bırakmıyor, dört akli ve nakli bütün delilleri ortaya koyabiliyor, beş bu mücadeleleri yaparken kendisi gibi düşünmeyen annesine babasına da karşı dünyevi görevlerini yerine getiriyor. Nazik bir dili de hiç kendisinden mahrum bırakmıyordu. Evet, buradan gençlerimize söylenirken e bizim gençlerimiz de bu günümüz dünyasında annelerine, babalarına, arkadaşlarına, büyüklerine karşı sevgili olmalı, saygılı olmalı. Kur'an ahlakını sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiye etmiş olduğu o İslam edep ve ahlakını en güzel şekilde uygulamalarıdır. Çok değerli kardeşlerim, yine Kur'an-ı Kerim'e şöyle bir baktığımızda Kur'an'da genç kavramı olarak Hazreti Musa aleyhissalatu vesselam'ı görmekteyiz. İffet, edep ve namus yönüyle onun nasıl bir şahsiyet olduğunu, ne değerli bir kimlik olduğunu Rabbimiz Teala bizlere bildiriyor. Hani o Firavun'un zulmünden kaçıp Filistin'de Hazreti Şuayb aleyhissalatu vesselam'ın mekanında, memleketinde ona sığındığı bir zaman diliminde onun evlatlarıyla yüz yüze gelmiş, onlara karşı göstermiş olduğu edep ve adab, iffet ve namusun şeklini ve yöntemlerini Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'inde methü sena ederek işte günümüz gençlerinin de böyle olması gerektiğini bizlere tavsiye etmektedir. Çok değerli mümin kardeşlerim, yine Kur'an-ı Kerim'inde Allahu Teala Ashab-ı Kehf'ten bahsediyor. Onlar gençtiler ama onlar devirlerinde zulme karşı koydular. Onlar inkara karşı koydular. Onlar şirke karşı koydular ve o toplumdan hicret ettiler ve kaçtılar. Allahu Teala'ya sığındılar. İşte burada verilmek istenen mesaj nedir biliyor musunuz? Kim Kendi yaşamış olduğu dönemde Allah'a karşı gelenlerin karşısında durursa, onun kitabına karşı gelenlerin karşısında durursa, tevhid inancının karşısındakilere karşı durabilirse, mücadele yaparsa, dinini yaşamak için, İslam'ı yaşamak için hicreti seçerse, her zaman Cenab-ı Allah onları diri tutar. Allah'ın rahmeti, bereketi, izzeti ve şerefi de daima onlarla beraber olacaktır. Çok değerli kardeşlerim, elbette ki gençlik dediğimiz zaman alemlere sultan olarak gönderilen sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin gençliği bizler için, bizim gençlerimiz için de en güzel rol ve model olarak Rabbimiz tarafından bizlere tavsiye ediliyor. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'inde Allah Azze ve Celle sizin içinizden, sizin gibi düşünen, sizin gibi yaşayan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi sizlere rol ve model olarak gönderdim buyurarak bizlerin hayatımızın her döneminde, özellikle de gençlik yıllarımızda sevgili Peygamberimizi örnek almamızı bizlere tavsiye etmektedir. Peygamberimizin en büyük özelliği Muhammedül Emin olmasıydı, değil mi? Daha peygamberlik kendisine gelmeden önce yaşamış olduğu Mekke-i Mükerreme'de dostları, akrabaları, sevenleri ve sevmeyenleri, daha sonra en büyük düşmanları kafirler, münafıklar, Yahudiler, Hristiyanlar, herkesin onun üzerinde birleştirdiği vasfı Muhammedül Emin, yani güvenilir kimse, sözüne güvenilen, yaşantısına güvenilen, doğru yaşayan, doğruyu savunan, doğruyu rehber edinen, ahlakın bütün güzelliklerini üzerinde barındıran bir vasfa sahipti sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulü gençlik dönemlerinde araştırmacıydı. Allah Resulü gençlik dönemlerinde bizatihi çalışmış, hiç kimseye muhtaç olmamıştı. Allah Resulü'nün gençliğine baktığımızda tamamen şirkle, küfürle beraber mücadele içerisinde olduğunu görmekteyiz. Allah Resulü'nün gençliğinde haktan yana, hakikatten yana tavır aldığını görmekteyiz. Allah Resulü gençlik yıllarında bugünkü S T K demiş olduğumuz sivil toplum örgütlerini kurmuş, Hilfil Fudul gibi bir takım yardım kuruluşlarında bizatihi çalışmış, organize etmiş, insanların hak ve alacaklarını tahsil konusunda Allah'ın Resulü mücadele etmiş, gayret göstermiştir. Çok değerli mümin kardeşlerim, yine Kur'an'da gençlik konusuna şöyle bir baktığımızda Hazreti Lokman Aleyhisselatu Vesselam'ın çocuklarına, her yaştaki çocuğuna, özellikle gençlerine yapmış olduğu tavsiyeden bahsetmemek mümkün değil. Özellikle bugünlerde eğitim ve öğretim sezonumuz açılacak. Önümüzdeki pazartesi günden itibaren okullarımız başlayacak. Bu pandemi sürecinde tabii ki bütün dünyada olduğu gibi ülkemizde de arzu etmemiş olduğumuz bir takım gelişmeler var. Öğrenciler öğretmenleriyle buluşamıyorlar. Öğrenciler sıralarıyla buluşamıyorlar. Öğrenciler okullarla bulaşamıyorlar. Tabii ki bu bizlerden kaynaklanan bir sıkıntı değil. Bu salgın hastalıktan dolayı. Rabbim inşallah en yakın zamanda okullarda öğrencilerimizi öğretmenleriyle, sıralarıyla, okullarıyla buluşturmayı cümlemize nasip eylesin. Ben bu vesileyle yeni eğitim ve öğretim sezonunda öğrencilerimizin tamamına başarılar niyaz ediyorum. Öğretmenlerimize başarılar niyaz ediyorum. Yeni eğitim ve öğretim sistemimizin ilimize, ülkemize hayırlara vesile olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Ama Lokman Aleyhisselatu Vesselam'ın evlatlarına yapmış olduğu tavsiye aynı zamanda onun gıyabında Allahu Teala'nın bütün gençlere yapmış olduğu tavsiyedir. Lokman Aleyhisselatu Vesselam ilk önce eğitimin Allah'ı bilmekten başladığını bizlere bildiriyor ve diyor ki Allah'a şirk koşmak en büyük zulümdür. Yani ilk önce eğitimin tevhid inancından başlaması gerektiğini bizlere bildirdikten sonra ikinci olarak Lokman Aleyhisselatu Vesselam eğitim ve öğretim metodunda yumuşak cümlelerin kullanılması, öğrenciye değer verilmesi, öğretmene değer verilmesi gerektiğini bizlere hatırlatıyor. İkinci olarak Lokman Aleyhisselatu Vesselam gençlere anne ve babalarına karşı güzel davranmaları konusunda onlara tavsiyede bulunuyor. Üçüncü olarak Lokman Aleyhisselatu Vesselam evlatlarına bu dünya hayatında ibadetlerinde devamlılığın önemli olduğunu hatırlatıyor. Dördüncü olarak Lokman Aleyhisselatu Vesselam evlatlarına yeryüzünde kibirli ve gururlu yürümemelerini, insanlardan yüzlerini çevirmemelerini, insanların arkalarından konuşmamaları gerektiğini bir ahlaki kaide olarak hatırlatıyor.
Yine Lokman Aleyhisselatü Vesselam evlatlarına eğitim ve öğretimde araştırmacı olmalarını tavsiye ediyor. Ve diyor ki ey yavrularım, gökyüzünde bir iyiliği, yerin altında madenlerin içinde bir taşın içerisinde bir iyiliği çıkarıp insanların emrine ve istifadesine sunarsanız Allah katında bu en değerlidir. Yani ne demek istiyor? Yerin altında araştırmalar yapın. Yer üzerinde, gökyüzünde araştırmalar yapın. Bakınız son zamanlarda ülkemizde yapılan araştırmalar ve geliştirmeler sonucunda ne kadar müjdeli haberlerin geldiğini hep beraber görüyoruz. O halde gökyüzündeki hakimiyetler bizim gençlerin olmalıdır. Bundan sonra gökyüzünde yapılacak olan araştırmalar, alemler içerisinde yapılacak olan araştırmalar bizim Müslüman gençlerin olmalıdır. Yine yer altında yapılacak olan araştırmaların ve ortaya çıkacak olan keşiflerin bizim öğrencilerimiz, bizim gençlerimiz tarafından ortaya konulması elbette ki çok mühimdir. Yani demek ki Kur'an sadece sosyal ilimlere değil, aynı zamanda pozitif ilimlere de gençlerimizi yönlendirmektedir. Çok değerli kardeşlerim, ben bu duygu ve düşüncelerle beraber tekrar eğitim ve öğretim sezonumuzun hayırlı olmasını ve hayırlara vesile olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum.